Profilimize geliyoruz. Normal paylaşım yapar gibi artıdan gönderi diyoruz. Gönderiyi seçiyoruz. İleri diyelim. Açıklamamızı hızlı bir şekilde ekleyelim. Sonra önemli kısım, tekrar göstereyim. Kişileri etiketle kısmına basıyoruz. Burada etiket ekle değil, katkıda bulunanlar kısmına basıyoruz. Katkıda bulunan davet edeceğiz şimdi. Ben bir diğer Kalimba sayfamı etiketliyorum. Burada Kalimba Channel kabul ederse gönderin takipçileriyle paylaşılacak ve kendisine gönderin yazarı olarak göstereceğini söylüyor. Yani e, aynı paylaşım diğer hesabımın akışında da görüntülenecek. Beğeniler, yorumlar, tüm etkileşimler tek bir gönderide toplanacak. Buradan onaylayalım. Sonra da paylaşalım. Paylaşım gerçekleştikten sonra diğer hesaba geçip oradan onay vereceğim. Evet, burada paylaşım gerçekleşti. Kalimba Channel'a katkıda bulunan olmaya davet ettiğimi altında da bana gösteriyor. Geçiyorum şimdi diğer hesabıma. Oraya mesaj olarak bildirim geldi. Mesajlara tıklıyorum. Burada sizi etiketleyen olduğunda gelen mesaj gibi daveti gör diyoruz. Bu daveti kabul etmek için gözden geçir diyoruz ve sonra da kabul et diyoruz. Artık bu gönderinin katkıda bulunanlar arasında olduğumuzu söyledi. Şimdi ikinci hesabımızın profilinde gönderimizin göründüğünü de şu şekilde gösterelim. Daha yeni yüklediğimiz için istatistiklerini de aynı şekilde buradan görebiliyoruz. Ortak bir paylaşım yapmış oluyoruz iki farklı hesaptan. Diğer hesabımızda da aynı şekilde.